Yaklaşık 12 bin binadan söz ediliyor şu anda tespit edilen. Bu 20 bine de çıkabilir. Bu normalde bir enkazın başına 3 vardiya şeklinde çalışacak 30'ar kişilik ekip lazım. Böyle bunu böyle hesaplarsan 1 milyon,
600.000 kişi eder hocam.
yani bu milyonlara yaklaşıyor. Bu kadar arama kurtarma ekibini hiçbir yerde bulamazsınız. Böyle bir şey yok. Şu andaki oradaki arama kurtarma, yemek dağıtma çalışmaları da afet yönetimi değil. Onlar acil müdahale çalışmaları. Şimdi afet yönetiminin temelinde riski yönetilebilir, tolere edilebilir seviyede tutmak vardır. İşte kimisi diyor ki güçlendirme diyor, gereksiz, yanlış bir şeydir. Hayır, öyle bir şey yok. Güçlendirme usulüne uygun yapılırsa onun da yönetmeliği var. Doğru yapılırsa güçlendirme de çok faydalı. Şimdi artık biz kentsel dönüşüm, güçlendirme gibi konuları geçtik bile yani. Buna da artık vaktimiz kalmadı. Bizim artık toptan göçmeleri engelleyecek acil pratik şeylere ihtiyacımız var, çözüm yöntemlerine.
Biri dedi ki neden asker çıkmadı? Biri dedi ki neden işte oradan helikopter inmedi? Biri dedi ki neden işte buradan tüneller açılmadı ya da işte sevkiyat şuraya yapılmadı? Şimdi bu kadar büyük bir alanda 10 ili etkileyen, yaklaşık 15 milyon nüfusu etkileyen bir afette öncelik nedir? Bu sıralama nasıl yapılır? Siz bize bir tek tek anlatır mısınız? Yani siz olsaydınız bu organizasyonun başında ne talimat verirdiniz? İlk önce neyin yapılmasını emrederdiniz, önerirdiniz?
Yani bu <clears throat> ortaya çıkan bu yıkım bu boyutta olduğu zaman bunun başına kimi koyarsanız koyun çok fazla bir şey değişmez yani. Çünkü biz ses duvarını aşmış durumdayız. Afeti yönetilmez seviyede karşılıyoruz. Yani bu anda yapacak çok fazla bir şey yok. Tabii yani bu olağanüstü hal ilan edilerek askerin bölgede güvenliği sağlaması, enkazlarda yardımcı olması belki ilk andan itibaren yapılabilirdi. Belki de birkaç kişi daha burada hayatı kurtarırdık. Ama olayın boyutu ilk anda anlaşılamadı. Talihsizlik oldu. İkinci deprem de ardı sıra gelince hasarlı, az hasarlı, orta hasarlı binalarda ya ağır hasarlı oldu ya da tamamen yıkıldı. Bu da maalesef büyük bir talihsizlik. Bir de kış şartları üst üste geldi. Yani felaketler zinciriyle karşı karşıya kaldık.
Evet.
Bağış yönetiminde sıkıntılar var. Herkes tırları dolduruyor. İşte Kadıköy'de onu yapıyor. İnsanlar yardım etmek istiyor doğal olarak. Ama bu tırların oraya ulaşması, Belli bir zaman sonra tırlardan orada trafik bitecek yani o bölgede. O tırlardan getirilen malzemelerin orada tasnifi, dağıtımı çok zor olacak.
Hı hı.
Bir de bu kadar yardım gittiği zaman oradaki esnaf da iflas edecek durumda. O yüzden en hızlı yardım para yardımıdır. Nakdi yardımdır. Yani o sistemi kuramadılar. Buradan gönderecek olan para yardımı bölge çok daha yakından temin edilecek olan malzemelerle çok daha hızlı ve gıda malzemeler bozulmadan halka iletilebilir aslında. Buradan giden malzemelerin bir kısmı demin anlattığınız gibi ihtiyaç olan şeyler de olmayabiliyor ve bunlar yığın yığın ayrıca büyük bir çöp yığınlara dönüyor.
Evet.
Ama tabii herkes bir şey yapmak istiyor, kan vermek istiyor, gitmek istiyor bölgeye. Bu insani bir şeyimiz bizim, görevimiz ama kime, hangi kuruma güveniyorsanız o kurum üzerinden para yardımı yapın ve şeyler, malzemeler, ihtiyaç malzemesi o anki o ihtiyaç olan oradaki o bölge, çevre bölgeden, yakın bölgelerden temin edilsin. Hem oradaki ekonomi çökmesin, iç göç hareketleri başlamasın, hem de bu kadar uzun trafik ve masraf da olmasın.
Hı hı.
Yani bir liralık aldığınız şeyi oraya 10 liraya taşımayalım. Bu da pek mantıklı değil.
Evet.
O 11 lirayı direkt göndermek bir dijital anlamda çok daha doğru.
Arama kurtarmada neredeyiz sizce?
Arama kurtarmayı biz ilahlaştırdık. Arama kurtarmayı afet yönetimi sandık. Arama kurtarma aslında olmaması için minimuma indirilmesi gereken bir ihtiyaç. Bir yerde ne kadar çok arama kurtarma varsa, ne kadar çok çadır kuruluyorsa, ne kadar çok yardım ediliyorsa orası o kadar çok afete hazır değil anlamındadır. Bunlar arama kurtarma övünülecek bir şey değildir aslında.
Doğru.
Ama biz maalesef önceki şeyi yapmıyoruz yani. Mesela bizim yapmamız gereken şey insanları nasıl enkaz altından kurtarırız değil, insanlar nasıl enkaz altında kalmaz diye çalışmaktır öncelikle. Türkiye'de bu benzeri sismik boşluklar olan birkaç daha bölge daha var.
Hı hı.
Bunların başında da Marmara geliyor. Marmara depremi olduğu zaman o bölgedeki nüfusun 3 katı burada var. O bölgedeki yıkımın belki de 3 katı burada olacak. Yani anlayabiliyor musunuz yani problemin büyüklüğünü? Yani şu anda işte diyorum mesela İstanbul'da yani belli, herkes biliyor, yıllarca biliyor. Ya bu kadar bina 68 bin, 70 bin bina, daha da fazla 100 bin bina yıkılması durumunda Türkiye değil, Avrupa değil, dünya değil, Samanyolu galaksisinden arama kurtarma ekibi bulup getiremezsiniz bu kadar binaya yetecek. Biz ancak 10 binaya baş edebiliriz. Hadi bilemediğiniz 100 olsun. Bir 100 bin bina ne demek?
Burada biz zaten yani bir bitmişiz yani biz. Yani bu risk havuzu ile bizim baş etmemiz mümkün değil. Yani burada arama kurtarma ekibi yok, şöyle uçan helikopterler, yan yan giden arabalar, kediler, köpekler, bunları unutun yani. Böyle bu çare değildir bu.
Yani uçakla da inseler, helikopterle de inseler fark etmez miydi diyorsunuz?
Etmez, yetişemezsiniz. O kadar binaya, o kadar ekip bulamazsınız. Yok öyle bir şey yani.
Bir enkaza kaç kişilik ekip lazım hocam?
Yani hiç yani bir enkaza normalde 30 kişi çarpı 3 var diye. Ama şu anda o kadar az.
90.
Ama işte ancak onlar iğneyle kuyu kazar gibi dikkatli, enkaza hak oynatmadan, zarar vermeden. Şimdi enkazda bu kadar adam olmadığı için herkes vinç peşinde. Şu anda İstanbul'da afet yönetimi demek 68 bin binayı 68 binaya indirgemektir. Bu 68 bin binayı, yıkılacak olan binayı 68 binaya indirmediğimiz sürece bizde afet yönetimi falan yok yani. Diğerisi maalesef yani testi kırıldıktan sonraki ağlama, sızlama, gözyaşları.
68 bin bina İstanbul'da olası bir depremde yıkılacak bina sayısı mıdır?
Bildiğimiz en az bina sayısı, en az. Sen böyle bu kadar binanın yıkıldığı yerde sen nasıl afet yöneteceksin? Kim kime yardım edecek? Kime gidecek? Hangi kişiye ulaşabileceksin?
Hocam hastane yetmez. Herkesi çıkarsanız diyelim ki.
Çıkaracak adam, o kadar adam mı var? Dünyada yok o kadar. Yani 7, 6 milyon arama kurtarma ekibini nereden bulacaksın? Yok yani, böyle bir şey yok ya. Böyle bir afet yönetimi yok yani. Ben işte bunu anlatamıyorum yani. Adam testi kırılmasını bekliyor. Sonra onu nasıl yöneteceksin? Testinin parçalarını havada tutup onları bir yapıştırıp suyu içine koyamazsın yani. İmkansızı hedeflemişiz biz. İmkansızı afet yönetimi sanıyoruz. Şimdiye kadar yıkılan 10 bina, 20 bina gibi küçük depremlerde hep bir şovumuzu yaptık diyelim yani. Ama o değil afet yönetimi. Ben hep çağrıda bulunuyorum yani Cumhurbaşkanı ya da Cumhurbaşkanı yardımcısı ki Fuat Oktay Bey bu afet yönetimi işini bilen biridir.
Hı hı.
İstanbul'a gelecek, karargahını kuracak, belediye, ticaret odası, sanayi odası, kaymakamlık, valilik, bütün kurum kurupları toplayacak. Şu anda artık kentsel dönüşüm güçlendirmenin içinde vakit kalmadı. Şu anda bu 68 bin bina nasıl toptan göçmez diye çare aramamız lazım. Yani şu anda kentsel dönüşümde rica ediyorum kimse at pazarlığı yapmasın. Yani 5 metrekare, 10 metrekarenin hesabını yapmasın. Yani böyle şeyleri bırakın. Öleceğiz yani. Bir gün elbette öleceğiz ama enkaz altında çoluk çocuk bizden önce ölebilir. Sevdikleriniz sıralı ölüm olsun. Yani bu insanlar küçük böyle menfaatlerden maalesef bunu anlamıyor. Şu anda çok hassas bir durumdayız. Yani bu kentsel dönüşüm için afet bekleyen bölgelerde bir atak, bir atılım yapılırsa faydalı olabilir. Daha kolay anlarlar bizi.
Evet.
Şimdi hocam siz pazarlık yapmayın dediniz ya, biz bunu dün akşam eşimle konuştuk. O da inşaat mühendisi ve dedi ki yani biz gidiyoruz, talebimizi dile getiriyoruz bu binayı yenileyelim diye. Yok metrekare küçülecek diye istemeyenler oluyor dedi. Yani ama sonucu ölüm mesela.
Evet. İşte ama evet, mezar 2.8 metrekare. 2 metre 8 metrekareye razı olacaksınız. Eğer 90-100 metrekareden kurtarmıyorsa sizi. Adam tabii yani ya güçlü, sağlam olsun, küçük olsun.